Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çıtır çıtır, asla yumuşamayan kornişon salatalık turşu tarifimiz var. Turşularımızı kaynar su ile yapacağız. Kesinlikle yumuşama, erime, suyunda bulanıklık olmuyor. Kütür kütür ses veren kornişon turşumuzu serin, karanlık, kuru bir yerde kapağını açmadığınız sürece 2 yıl bozulmadan saklayabilirsiniz. Dilerseniz turşumuzun püf noktalarıyla yapım aşamasına geçelim. Salatalık turşumuz için ben 2,5 kilogram kornişon salatalık kullanıyorum. Kornişon salatalık alırken mutlaka sağlam olanları seçelim. Ben orta büyüklükte seçerek çürük olmayan salatalıkları aldım. Siz dilerseniz daha küçük salatalıklar da alabilirsiniz. Önce salatalıkların tozundan, kirinden arındırmak için bol suda birkaç kez güzelce yıkıyoruz. Kornişon salatalıklarınızı iyi yıkamazsanız turşularda bozulma yaşayabilirsiniz. Daha sonra sirkeli suda bir 15 dakika bekletiyoruz ve bol suda tekrar duruluyoruz. Salatalıklar suyunu süzerken ben de bir taraftan salatalıkların iki uç kısımlarını bir bıçakla yüzeysel alıyorum. Salatalıklarımız hazır. Şimdi kullanacağımız kavanozların steril olması önemli. Kavanozları 5 dakika kaynatıyoruz. Kapaklarını da kaynatıyoruz ve temiz bir bezin üzerine alıyoruz. Kışlık salatalık turşusu yaparken kornişon salatalık kullanırsanız diğer salatalıktan daha sert ve su oranı az olduğu için turşunuz daha dayanıklı olur. Şimdi turşumuzu kurma aşamasına geçiyorum. Ben 1 litrelik temiz kavanozlara hazırlayacağım. Önce kavanozların tabanına doğranmış 1-2 diş sarımsak alıyorum. Daha sonra salatalıkları düzgünce boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriyorum. Aralarına ve üzerine her kavanoz için doğranmış 2-3 diş sarımsak kullanıyorum. Damak tadınıza göre artırabilirsiniz. 4 tane 1 litrelik kavanozlara salatalık ve sarımsakları yerleştirdim. Şimdi bir diğer aşamaya geçiyoruz.
Her kavanoz için 2 tatlı kaşığı dolusu kaya tuzu kullanıyoruz. Mutlaka kaya tuzu kullanıyoruz. Yemeklik olan tuzlardan kullanırsanız turşunuzda bozulma yaşarsınız. Sonra her kavanoza birer çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Şekeri mutlaka kullanıyoruz. Turşumuzun asit dengesini sağlıyor. Kararmasını önlüyor. Turşumuzu daha lezzetli yapıyor. Hazır turşuların lezzetinde oluyor. Daha sonra her bir kavanozun üzerine 2-3 parça limon tuzu koyuyoruz. Sonra her bir kavanozumuza birer çay bardağı sirke ekliyoruz. Çok sirkeli seviyorsanız artırıp bir su bardağı olarak da kullanabilirsiniz. Ben elma sirkesi kullandım. Sizler arzu ederseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sonra hazır içme suyunu kaynatıyoruz. Sıcak kaynar suyu direkt kaynar olarak bütün kavanozların boşluk kalan kısmına ağzına kadar dolduruyorum. Suyu kesinlikle kaynatıp soğutup kullanmıyoruz. Direkt olarak sıcak suyu kavanozlara dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir bıçakla kavanozun kenarından varsa havasını alıyorum. Bütün kavanozların ağız ve kenarlarını temiz bir bezle siliyoruz. Kaynatmış olduğum temiz kapakla kavanozları kapatıyorum. Sirke ve kaynar suyun etkisiyle turşularımız bu sayede vakumlanacaktır. Daha sonra kapaklarının iyi kapanıp kapanmadığını kontrol ediyorum. Ve kapağını sıkıca kapatıyoruz. Temiz bir bezin üzerine ters çeviriyorum. Üzerine mutfak beziyle örtüyorum. Bir gece bu şekilde bekletiyoruz. Ertesi gün turşuların üzerini açıyorum. Turşuların yeşil olan rengi gördüğünüz gibi sararmış. Kavanozların kapaklarını kontrol ediyorum. Tutup tutmadığını. Kapakların ortası hafif içine çökük. Kenarlarında sızıntı yok. Turşumuzun vakumlandığını gösterir. Diğerleri de aynı şekilde tutmuş. Bütün turşularımızı düz konuma getiriyorum. Vakumlanan turşularımızı 20 derecenin altında serin, kuru, karanlık bir yerde saklıyoruz.
Havalar sıcak olduğu için ben buzdolabına kaldırıyorum. Bir hafta 10 gün sonra turşumuzu açıp yiyebilirsiniz. Turşular sıcağı sevmez. Sıcakta beklerse suyu bulanık olur. Erime ve yumuşama olur. Mutlaka ortamı serin olmalı. Ben sıcaklarda garanti olması için buzdolabında tutuyorum. 10 gün sonra turşumuzu buzdolabından hepsini çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle suyunda bulanıklık yok. Gayet suyu berrak. Turşular sararmış ve diri duruyor. Kavanozun bir tanesini açıyorum. Vakumlandığı için önce bir bıçakla kapağın kenarından havasını alıyorum. Sonra kolayca kapağımızı açıyoruz. Ve turşumuzu gördüğünüz gibi suyunda kesinlikle bulanıklık yok. Çıtır çıtır bir turşu olmuş. Ne bir erime ne de bir yumuşama var. Keserken, yerken çıtır çıtır, kütür kütür ses veren bir turşu, tam istediğimiz gibi hazır aldığımız turşuların lezzetinde bir turşu olmuş. Sizler de evlerinizde bu yöntemle kaynar suyla turşular hazırlayabilirsiniz. Kaynar su ile tüm püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız hazır turşuların lezzetinde erimeyen, yumuşamayan, berrak suyu olan turşular yapmış olursunuz. Kesinlikle bu yöntemle turşularınızı yapmanızı öneririm. Denemek isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Ben 1 litrelik kavanozlara hazırladım. Sizler daha küçük kavanozlara da yapabilirsiniz. Ben orta boy kornişon salatalık turşu yaptım. Sizler de daha küçük boy salatalıklardan da kullanabilirsiniz. Turşumuzu bölerken, keserken çıtırdığını duyacaksınız. Bu yöntemle kaynar suyla yaptığımız tam ölçülü kornişon salatalık turşunuzu 10 gün sonra açıp yiyebilirsiniz. Turşumuz tam lezzetini 15 günde buluyor. İsterseniz kapağını açmazsanız uzun süre soğuk ortamda saklarsanız bozulmadan kışa saklayıp tüketebilirsiniz. Turşudan yerken çıtır sesini duymanız için bir tane aldım. Duydunuz çıtırlığını. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.